İyi mi?
Aynen. Yani Nilgün, ben abim daha önce hiç böyle görmedim. Hani böyle ailenin en güçlü olanı, en sakin olanı odur ya. Ben şaşırdım kaldım.
Bana hep Selim bir gün gerçeği öğrenecek. Hazırlıklı ol derdi. Kızardım. Sanki dünden razıymış gibi gelirdi. Meğer o da benim kadar korkuyormuş oğlumuzu kaybetmekten. Ne yaptım? Özlem, ben ne yaptım? Ben gittim gerçeği kendi ağzımla anlattım. Ben ne yaptım?
Nilgün, ne olur. Lütfen sakin ol biraz. Şimdi herkesten daha fazla güçlü olmak zorundasın. Abimin sana ihtiyacı var. Hadi lütfen toplan biraz. Lütfen.
Selim arıyor. Açamam ben.
Alo Selim.
Hala? Babam yok mu?
Üst katta o. Telefonu buradaydı. Ben açtım. Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Yok bir şey ya. Sabah beraberdik. Şirkete geçecekti. Uğramamış hiç.
Biliyorum. Eve geldi. Biraz dinlenmek istemiş. Sen neredesin? Cennet yanında mı?
Yok. Rahatsızlandı o, eve bıraktım. Neden sordun? Hayırdır?
Ya yok canım. Yani kız arkadaşını benimle tanıştırmadın, bozuluyorum ama.
Tamam. En kısa zamanda yaparız bir şeyler, merak etme. İyi, görüşürüz sonra.
Tamam halacığım. Hiçbir şey bilmiyor. Cennet rahatsızlanmış, onu eve bırakmış.
Cengiz nereye? Cengiz beni bekle.
Ne oldu?
Bilmiyorum.